etmediği için veya sür iradeleriyle veya sürece inanmadıkları için imzalamaya gelmeyen arkadaşlarımızı bize bahane ederek tekrar görüşme yapacağını ve 7 Eylül 2020 tarihinde tüm ödemeleri sonan yapacağını ifade etmiştir. Çalışırken çok çalışkın olduğumuz oyalama sürecine tekrar girdik. Çok çalışkın olduğumuz bu süre birbiri ardına yalanlarını sıralayarak 14 Eylül, 21 Eylül, 30 Eylül tarihlerinde de geçmiştir. Öncesi eğer ödeme yapılacak param hazır değilse bu kadar insanı bu pandeminin ortasında bulundukları yerlerden İstanbul'a davet edip yolculuk masrafları ettirip alacaklarından feragat ettirip bir sonra da param gelmedi ve herkes protokolü imzalamadı diyerek ödeme yapmamak, dürüstlük ve sözün öneri bir tüccar olma ilkesine ters düşmüştür. Maalesef Dizobaban'ı zarar edin sözü de tutamadınız Ersoy. ve daha sert devam etmiştik. Ama birileri çıkıp açıklamalı veya bunun hesabını sormalı. Bu milletin kendi parası, harcamadığı parası birilerinin cebine gitti. Birilerinin hesap sorması gerekmiyor mu artık? Savcılar ne duruyor? Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum ama bu matematik hesabını unutmayın. Birileri aldı, götürdü, biz de ilgili ee, e, denilen e haber sitesinde de yayınladık. İzlerini de gösterdi. Şişire'de 6-7 tane firma kurulmuş. Savcılara açıkça söylüyoruz. Bunun izini araştırın. Bu milletin sermayesi kaçırılıyor. Çok teşekkür ederim herkese. Boa tarde.